Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizler Idle Mafia adındaki oyunu oynayacağız arkadaşlar. Yani mafya diye yazılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz ben oyunu kurdum arkadaşlar. Böyle alıştırmaları yaptım arkadaşlar. Oyuna sizinle beraber başlarız arkadaşlar. İnşallah güzel video. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz burası bizim yani ana yerimiz. Buradan biz bakacağız. Şimdi hırsızlık diyor. Alalım. Ne olacak? Tamam, ödül diyelim. Al desek. Görev iki. Nasıl para kazanacağını öğren. Belki biliyor olabilirsin ama sana bir şeyler öğretmeme izin, izin ver. Tamam. Ekran toplayacağız arkadaşlar. yirmi T L toplayacağız. Bakalım. Yükseltebiliyoruz değil mi? Evet. Ne kadar yükseltebiliyoruz? Acaba bir seviye artmak istesek? Tamam. Yükseldik. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Parayı alacağız arkadaşlar. Şimdi işleri geliştir. Daha fazla nakit kazan. Tamam. bir K bize verdi. Süper. Şimdi sıradaki görevi bir bakalım. Mantar kılarındaki... Ah pardon, bu yanlış görevin kartıymış. Doğrusu sıradaki işi işi aç olacakmış. Dolandı. Bunu alacağız. beş yüz aslında para veriyor. Süper. Şimdi aynen. Tamam. Şimdi biz ne yapacağız? Böyle bunu mu yükselteceğiz? Muhtemelen bunu. Max desek. Bu kadar mı yükseliyor sadece? İşlerinin toplam seviyesi. Teker teker yapsak aslında daha mantıklı ya. Oha, beş bin veriyor. Tam da bir şey yapmayacağız mı bunun dışında? Bunların yüklenmesini bekliyoruz da yani. Muhtemelen arkadaşlar bunları da yükseldiğin, bunlar da yükseldiğinde başlayacak tam olarak. Şimdi abi böyle aha işleri seviyesi neredeyse tam. Aynen, bir seviye daha arttı mı bitiyor. Tak. Evet, şimdi bu buradaki sekiz yüz veriyormuş bize arkadaşlar. Ne kadar aynen. Tamam. yüz K zaten bundan yani arkadaşlar bir tane daha alsak bitiyor. Tamam. Burada ödül ne? En on elmas. Biz onun aa yeni sokak diyor. Ne yapacağız?
Giriş desek. Burada bize bir harita verdi. Lig bir, Lig iki başlangıç. Aa, bize yeni bir karakter verdi. Yaptığım her şeyde ben en iyisiyimdir. Bunu unutma. Vay. Hadi bakalım. Koruma ücreti alacağız. Dövüş. Ne yapacağız yani şimdi? Karakteri mi sürükleyeceğiz? Dövüş diyeceğiz. Ha biz alırız ki. Canımız daha fazla. Hadi be en iyi reis. Evet en iyi reis tamam aldı. Evet on, on, on lira mı veriyor? What? Aynen. Şimdi nakit toplayacağız üç K da yani. Ha tam bunu da alabiliyorsak alalım arkadaşlar. Biz bunu alırız ki rahat. Hadi be en güçlü. Şurada aralarındaki puan farkı olmasına rağmen bizim en iyi reis alıyor. Buradan ne kadar veriyor? iki bin. Yani bura, burası e biz burayı da alırız ki. Yok ama iki tane doksan. Belki alırız. Yok. Ya. Şimdi arada diye yok. Yok aman aman dönebiliyoruz mu? Hani en iyi reissin sen? En iyi reis bizi kandırdı arkadaşlar. altı bin mi? Oha. Ne diyor? Koruma ücreti. Otomasyon. Otomasyon nerede ki? Bu burası mı? Yok. Yok, bu oyunu öğrenmem için bayağı bir zaman geçmiş. Aha. Abi biz buraları geliştirmemişiz. Evet basıyoruz. Bakalım ne kadar gelişecek. Max desek tamam. Bizim para direkt bitti. beş bin K mı? Şimdi buraya bir şey yapabiliyor mu? E yapalım. Yok. Çıkarım. yirmi bin mi? What? Herhalde bir otuz bin, otuz beş bin. Buradan abi çok fazla paralar ya. Buradan aynen. Çok ne kadar vereceğini. elli bin mi? Tak.
Şimdi yüz kırk yedi binmiş. E şimdi biz bunları mı toplayacağız bomboş? Aa galiba şurada bir şey olacak. Bir tane bebek ağlıyor orada ya. Ve o ne lan? dört yüz bin mi? altı yüz bin mi? Bir bize zaten mafya. Allah gitti paralar. üç yüz yedi bin mi veriyor? Ya bu koruma ücreti ne? Buraya basınca ne oluyor? Burası mı? Yok burası mı? E nereden alacağız ki? Buradan herhalde. Bakalım. Otomasyon ama burada da bir şey yapamıyoruz. Anlamadım ki ben. Muhtemelen biraz... Aa buldum. Devret. Aynen. Oha bir milyon mu? Allah dedim. Ne kadar vardı? sekiz yüz binimiz oldu. yüz mü? Bu ne anlama geliyor bir tane şey? Oyun hafif heyecan gelmeye başladı bence. Kutu. Hadi bir tane daha en iyi adamlardan. Kutu açılıyor. Kim? Çizgiyi açtın. Tebrikler. Tatmaya hak kazandın. Tam şey gibi değil mi böyle? Mahallede böyle Rüst, Rüstem amcalar gibi. <laughs> iki milyon mu? Oha. Şimdi artık burayı alabiliriz değil mi? Bence alırız. Ama devret dedik ki burayı, aynen buraya. Tak. Hadi bakalım, bence alırız. Evet aldık. Tamam. Kolaydı. Şimdi burayı aldık. Ne yapacağız? Burası üç. Aa az önce ben üç milyon diye gördüm. Burayı inşa etsinler. Burayı yükselteceğiz sonra. on iki milyon mu? Abi bizde para yok ki. O ne abi ya? on yedi milyon direkt gitti. Hele bir çok para verme. dört buçuk mu? Şimdiki otomasyon. Ha, muhtemelen buraya da devredeceğiz adamı değil mi? Aynen. Evet.
Hafif hafif oyunu anlamaya başladım arkadaşlar. on milyon. Bir tane yeni, yeni bir karakter mi? Başka bir anahtardan mı? Ya, ya yeni bir maf. on milyon ne? Evet, bir kasamız var. Hadi bakalım. Ne veriyorsun kasadan? Aslında utangaç bir insanım ama her zaman içe, içimde dışarıya çıkmayı bekleyen bir aslan vardı. Tabii canım, göreceğiz. Hadi bakalım. Devret. Devrettik. yirmi üç milyon mu? Bu birikmiş hali değil mi? yirmi yedi milyon mu? Zenginiz. Zengin olduk. Şimdi en son burayı aldık. Burayı yükseltelim o zaman. Abo yüz dokuz milyon gitti. Geri geldi on sekiz milyon geldi. Ben orası. Nakit toplama yine biz nasıl yapacağız ki? beş yüz milyon diyor. Yok, bu işte bir iş var. Demek ki bir şey yapmamız gerekiyor. Çünkü bu kadar para bu kadar. Ama gerçi buradan burayı hızlattırabiliyor muyuz? Aha. Hadi bastım. Aynen yetmiş dokuz dese. Hani. Aa tam şimdi yok. Ben onu üç yüz görmem. Duygularım darmadağın. Şimdi bunu bir beş yüz yapalım. Şimdi yüz seksen beş bu. Bunu yükseltebiliyor muyuz? Allah, yanlış tıkladım. Evet. Yeni seviye arttı. Ne olacak şimdi burada? Daha mı fazla para ver? yüz seksen üç milyon mu? O ne? Nasıl ben ne yapacağım? Süper. Bu sokak yeniden bizim oldu. Daha fazla sokak elde etmeye devam etmeliyiz. Paramızı alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bence yani oyun şimdilik gayet güzel bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki videoda yeni sokağa da geçeriz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz şurada bunlara gıcık oldum. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoya kendi bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.